Bartın'da mezardan tüyler ürperten bir olay çıktı. Dört yıl önce vefat eden Gürsel Tekin'in mezarında bal mumundan yapılmış bir bebek, bebeğe sarılmış muska ve içinde hem Türkçe hem Arapça yazıların yer aldığı kağıtlar bulundu. Polis olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı.
E kardeşim annemin, babamın ve abilerimin mezarına geliyor. Ve burada düzenleme yapıyorlar. Düzenleme yapılırken bir yerde bir boşluk görüyor. Mezarın ayak ucunda boşluk olduğunu fark ediyor.
Pardon, hadi. En son kısmı boşluk.
Elini attığında bir tane şeker kutusu, plastik şeker kutusu. Kapağını açıyor. Bal mumu. Bal mumundan yapılmış bir bebek. Üzerinde iple bağlanmış, naylon poşetlere sarılmış ayetler, isim var. O isimde kardeşimin ismini gördük önce. Ama daha sonra olay yeri ekipleri geldiğinde uzaktan görebildiğimiz kadarıyla edindiğimiz bilgi, e, aile fertlerinin hemen hemen hepsinin ismi yazılmış. İkinci bir e, muska bulundu orada. Kim yaptı, neden yaptı bilmiyoruz ama burada aile mezarlığımız bizim burası. E, ailemizden dört tane ferdi yatıyor burada. E, ya biz kimseye herhangi bir zararımız olan, herhangi bir düşmanlığı olan bir insan değiliz. E, ama kim neden yaptı bütün aile fertlerini, hatta an, ölmüş annem, yirmi sene önce ölen annem, babam, onların da ismi yazıldığı bilgisi geldi bize. Yani yapan diyorum Allah'ından bulsun. Buna alet olan hoca, imam, artık her kimse, Allah'ın ayetlerini bu şekilde kullanan her kim varsa Allah en büyük gazabı onlara yaşatsın diyorum. E çünkü e, burada bizim aile fertlerimizden bilmiyorum, belki benim çocuklarımın ismi de yazıyor orada, bilemiyorum bunu. Ama bu kadar kin, nefret, öfke oluşturabilecek herhangi bir şey yaptığımızı ben inanmıyorum. Böyle bir şey de yok. Kim yaptı? Çıkacak. Burada parmak izlerinden çıkacak. E, çünkü neticede bunu yazan kişi illaki o e, yazılarda parmak izi bıraktı. Olay yeri inceleme geldi ve titiz bir çalışma yürüttü burada. E, ve onların o çalışması sonucu kriminale gidecek. Kriminalde gerekli parmak izleri çıktığında illaki artık teknoloji devrinde yaşıyoruz. Bu kişinin kim olduğu ya da kişilerin kim olduğu ortaya çıkacak diyorum.